Bugün Minecraft'ta her şeyi içebiliyorum. Şimdi bir dakika. İçeceğim şeyi bir bulmam lazım. Öncelikle ne yapsam? Şöyle bir bakayım. Şöyle bir etraf falan. Köylü oğlum seni. Bak etrafın kapalı.
Oğlum çok da bak gözlerin gözlerin dayanamıyor. <laughs>
Şimdi bir dakika o zaman bekle. Oğlum obsidyen. Şimdi bakın bunu direkt içeceğim. Bak şimdi. Bak hareket kes. Labirenti geç. Obsidian'in güçlerini alacağız arkadaşlar muhtemelen. Ama bir dakika, obsidian'in nasıl bir gücü olabilir ki? Obsidian yani. Bu neymiş? Hata, yanlış yön, 2 nokta. Evet, çok komik. Hayırdır lan? Oğlum hayırdır? Buradan gidecek o zaman, bekle. Şöyle bir gidelim. Oğlum, labirentte benim ne işim var ya? Ben professional bir kurbayım. Böyle şeylerle uğraşmam lazım aslında. Bu ne? Doğru mu gidik? Yanlış mı gidik? Oğlum. Oğlum. Sonunda. Sonunda. Bu gerçek olabilir inşallah. Oğlum nasıl lan? Çıldıracağım. Oğlum artık ne olur bulayım. Heh, sonunda. Sonunda buldum. Oğlum yine fake yiyeceğim sandım bu arada, ben çaktırma. Gizli lav parkuru mu yoksa su parkuru mu? Oğlum gizli dediği için lav seçiyor. Şanslısın, kolay yeri seçtin. Ya biz aslında zoru istedik de bize öyle denk gelmedi, anlatabileyim mi yiyen? Sen. Oy oğlum ucu ucuna ya. Aklım gitti. Bravo man.
Johnny Bravo.
Zınk. Obsidyen gücü. Oh Allah, biftemle beraber geldi. Dur şimdi obsidyen ne işe yarıyor? Uy, oğlum bu ne? Tamam oğlum sakin ol. Gel oğlum gel. Gel kuzum gel. Oğlum bu bana niye vuruyor lan? Heh tamam şimdi vurmuyor. <laughs> Aklımı aldı yemin ederim. Şimdi bir dakika ne? Şöyle bir dakika köylülerle bir selamlaşayım. Sen burada ne arayın bu arada? Ne işin var?
Abi ben sana tırpan vermek için buradayım ya.
Oğlum suratıma bakma o zaman. Verirsen ver. Racon kesme vallahi indiririm. Vallahi üpletirim seni.
Abi al ya.
Eyvallah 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 canım. Uy çapayı kes. Oğlum bu çok havli bir çapa lan. Şimdi bir dakika canlı bir şey arkadaşlar üpletelim. Uy oğlum bir dakika Creeper. Gel oğlum buraya. Zınk. Oğlum Creeper oldum. Lan bir dakika dur. Rıfkı. Oğlum burada mısın? <laughs> Kendime ayrım yok ki. Lan patlamamamız lazım. Köylerden çok yaklaşmam lazım. Oğlum tipime bak, çok tatlı. Yeşil mi yeşil? Yakışıklı bir Creeper'ım. Her zaman olduğu gibi. Zaten yeşil olan her şey güzeldir. Aynı pembe nasıl?
Size bir şey söyleyeceğiz.
Şimdi bir dakika. Bu çık oğlum mesela şuna bir tane vurdum. İndir. Bu kadar mı yani? Bak o başka oğlum aşık mı oldu lan? <laughs> O nasıl bir gidiş? Şimdi bir de yaprağı bir yükletelim bari. Yaprak bloğu. Parkuru tamamlama. Tamamlarız. Ayıpsız. Oğlum bunlar.
Tamam da Creeper bana yorumuymuş bak şimdi.
Hareketi bir kes. Oo bir dakika Creeper'ım. Buna tıklarsam tamam sıkıntı yok, bir şey olmuyor. <laughs> Bir an dedim ki herhalde patlayacak yani. Zınk. Oğlum bu çok basitti. Uy yaprak gücü. Zınk. Bunu da aldık. Bu ne işe yarıyor? Aa bir şey. Oğlum bu efekt çıkarıyor lan. Tamam anladım. Şimdi bir de gelip çimeni gömçürmeye kalksak. Toprak çimen. Abi kendime dönmek isteyeyim ya. Çimen! Oğlum aklım gitti. Zombi köyünde kendini tamam sevdireceğim. Saldırıyı sandım. Oğlum şu obsidian kendimi sevdireceğim mi? Şimdi öncelikle Creeper olmamam lazım muhtemelen. Seni bir getirebilir miyiz?
Tamam artık bir zombiyim ama ufak çapta bir sıkıntı var. Size nasıl kendimi sevdireceğim? Bu ne? Ev taşınacak. Hiç sıkıntı yok. Ayıpsın. Makine gibiyimdir makine. Bak şimdi bekle. Hemen sevdirelim kendimizi. Tamam 3 tane yatağımız var. Bunları da hemen koyalım şöyle. Bir. Şimdi bu da tamam. Bir de şuraya koyalım. Üst katta olmaz. Üst kat tam bir kütüphane olacak. Aynen öyle. Kültürlü olacak bu zombiler. Yavrularım benim. <laughs> Tamam burası bitti dayı oğlu. Burada ne var? Bir dayı da burada duruyor. Ne yapayım oğlum? Köpek kulübesi. Oğlum köpek kulübesi mi yapacağım ya? Bir konuşsaydık.
Gerek yok.
Senin ses tellerinde bir sıkıntı var. Acilen bir çiğ yumurta falan hani varsa. Yoksa da ben alayım vallahi. <laughs> Şimdi buraya bir köpek kulübesi hemen yapalım. Şöyle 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 şöyle. Oğlum çık şuradan. Şimdi vurmak da istemeyeyim. Kendimizi sevdiremeyiz diye. Şöyle bak bak.
Bak bak.
Köpek kulübesi ama sadece öyle değil bak. Oğlum bence şu an harika yaptım ama bir de şurayı kapatırsak. Aynen öyle. This is perfect. Daha ne yapayım ben?
Aferin.
Tamam oğlum tamam sıkıntı yok. Burayı da hallettik. Şimdi burada bir dayı daha duruyor. Tarlam yıkıldı. Oğlum ben anlamadım bu işleri. Çok yönlü eleman mıyım ben ya? <laughs> Yemek yap, temizle. Ondan sonra grafik tasarım yap bilmem ne. Yeni nesil iş ilanlarına döndü yemin ederim. Tamam benim çapam var zaten. Şimdik. Oo oğlum. Bak daha iyisini yapayım size bak. Vallahi daha iyisini yapayım. İzle. Bak büyüttüm büyüttüm. Sadece tarlanı biraz arsadan kaçak şey yaptık ama. Sıkıntı yok. Biz bu şekilde halledelim artık. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bekle dayı bekle. Tarlayı ekmektense bence bu daha mantıklı. Bak şimdi bu büyüyecek. Bunu da sat. Buranın tarlayı alırsın. Harbi diyeyim çok para var bu işte. Al buyur. Devamını da oradan kendin şey yaparsın.
Eyvallah.
Rica ederim ama şunu al. Benim üstümde kalmasın. Şimdi bir dakika.
Kralım kralım.
Oğlum bir dakika bu. Tamam kralın da niye döndü gidiyor?
Kralım kralım.
Oğlum bu niye çıldırdı? Sakin ol oğlum tamam bir şey yapmayayım. Seni yiyeceğim. Oğlum bu ne lan? Zombi asa mı? Bu düşündüm. Uy, kendi zombilerim. Oğlum ben ne oldu bir dakika kralım dedi. Aa ben zombi kralı oldum. Tamam bir dakika halledeceğim şimdi bekle her şey tam istediğim ayarda. Şimdi zombi asamı üzerinde kullanacağım Rıfkı. Saldırın zombilerim. Saldırın oğlum. Oğlum yanımda durmayın buna. Aa pardon Rıfkı. Özür dilerim. Hakikaten böyle olacağını düşünmemiştim. Obsidyen gücü. Vur lan sen de. Oğlum bu niye vurmuyoruz? Yaprak. Aa oğlum.
Bir şey
Aa bu arada bir dakika envanterin ortasındaki toprak gücü mü? Bu ne işe yarıyor? Sağ tık. Oğlum sen şaka mısın? Bunu bırakayım. Oo çok iyi lan. Sınırsız yol. Gidişi görmüyor mu? Çok rahat lan iş. Yağ gibi valla. Bir de bari şuraya atlayayım ya. Hatta yok lan. Ben professional bir kurbayım. Şimdi bir dakika bunların hepsini test ettik. Bir de oğlum demir golemi yükletmedik ya. Veya köylüyü. Rıfkı tamam oğlum tamam. Bak suratıma bak. Suratıma bak yükleteceğim seni bak. Oğlum suratıma bak bari. Son anlarında beni görmeni isteyeyim. Oğlum gülü bile var lan. Bir dakika. Dur bekle. Oğlum hayırdır lan. Duydun mu lan ben artık Rıfkı'yım dedim sana. Oğlum. Oo uçurdum lan. Bir dakika dur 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 dur. Bir köyle. Oğlum sağa uyuz oldum zaten. Sabahtan beri sağa bir gurulduydum. Oğlum çok iyi. Tam Rıfkı'nın özelliklerini köküne kadar almışız. Tamam güzel. Şimdi bir de köylüyü üplesek. Oğlum kaçmayın üpleteceğim bak. Hemen hemen kaçmaya başladım. Birisi içeceğim beyler. Yapacak bir şey yok. Hayat şartları. Gel oğlum buraya. Bir de normal köylü alayım ya.
Şimdi de tam istediğimiz bakayım aynen. Professional bir köylü olduk. Tamam gayet de yakışıklıyım. Beyler bir dakika, ne baskını? Oğlum bir dakika baskını. Ya benim köylü olmamı denk getirdiniz beyler. Bu böyle olmaz ama ya. Neyse hazırlığımızı yapalım. Tamam <laughs> hazırız. Gelin oğlum hayırdır lan. Oğlum bak orada. Oğlum çocuklara mı yetiyor lan gücünüz? Gel gel. Gel oğlum gel hayırdır. Al oğlum al oğlum. Vallahi azdan az çoktan çok gider. Bir tanesi indirdi bizi ama bizim çocuklardan birini yapacak bir şey yok. Ben de indireyim. <laughs> Oğlum vurma şuraya. Eve gidin eve oğlum, ben halledeceğim. Gel gel tamam gel. Menzilim var. Oo menzilim bile yok oğlum. Tamam saldır saldır saldır. Hayırdır lan. Johnny gel oğlum buraya. Tamam. Oğlum bu sefer bir şey bağırarak geliyor. Tamam gel. Bak bak. Aldın geldi mi bak. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm yemin ederim. Az dur az dur. Seni döve... Oğlum atma lan artık. Yeter daha. Oğlum yeter yeter. Biz sabaha kadar buradayız herhalde. <laughs> Aa yarım kalp.
1 hour later.
Sonunda yani. Sonunda. 3,5 saatin sonunda. Oo oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ne biçim bir baskın attınız bizim mekana? Değişik değişik yaratıklar maratıklar gel. Salın lan beni gideyim. Oğlum yalnız benim çiçeği unuttum. Çiçeğim. <laughs> Bu baskın beni aşar. Benim o yüzden acilen. Şu an Katman Kayası'na bir emcükleyesim geldi. Ben Katman Kayası'na <laughs> gideceğim. Beni rahat bırakın beyler. Katman Kayası'na gideyim. Üstümü kapayacağım gideceğim. Sonunda be. 20 saat oldu. Tamam. Sonunda kendimdeyim ve bir dakika etrafa. Oo bu ne? Bu ne? Tamam bunları vuracağız. Mevzu belli oldu. Gel oğlum zınk 1. Zınk 2. 3. 7. Oğlum vallahi Mete Gazes gibiyim ya. Mete Gazoz. Oğlum sen ciddi olamazsın. Tamam bir dakika ben bunu indiririm ya bekle. Toprak gücümle beraber şöyle. Ne yapayım? Abi bu filmlerde yapılan en büyük hata. Yerimde durmayacağım. Bir dakika sen ne yapmam lazım? Dur. Şuna vursak biraz. Yaprak gücü. Oğlum yersin şamara. Çıldırma lan, neye çıldırayım? Oğlum mission completed lan. Bir dakika indirdik de şuraya. Zınk tamam tutundum. Mission completed. Aa buradan. Hadi oğlum katman kayası gücü. Uy! Zombi asa. Çıkın çocuklarım. Çıkın lan. Bir tur yukarıdan mı acaba? Dur bir dakika şöyle yapsam. Çıkın çocuklarım. Aynen bak bu sefer çıktılar. Oğlum bir dakika baskında ya. Katman kayası bu ne işe yarıyor? Uy! Oğlum tamam tamam sonra beyler gel gel Johnny gel gel. Sen katman kayası. Oğlum o ne lan? Tamam beyler toplu gelin. Sen bir. Oğlum girmeyin girmeyin oralara. Terbiyesiz. Şurada bir çocuk vardı. Bir kaçtı o da. Tamam oğlum boş yapma. Ve köyün kahramanı. Professional. Oğlum zaten belliydi benim köyün kahramanı olduğum da. Önceden de öyleydik de. Şimdi kanıtlandı işte. <laughs> Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi. Behlül kaçar. Zınk.